Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar multiplayer'da bomba ile uçmayı gösterdim. İlk başta arkadaşlar bir tane boş map açacağız. Evet. FPS şu an bayağı düşük. Şuradan bomba alalım biraz. Okey. Tabii ki de Android'de zor hani bunny yapmak falan. O yüzden yani bunny yapmak için benimki gibi kontrollerinizi rahat bir şekilde alırsanız eğer daha rahat bunny yapabilirsiniz. Şimdi uçmak için ilk başta el bombasını 5 saniye bekletiyoruz. İşte tutturuyoruz. Sonra bunny yapıyoruz. Basılı tutuyoruz. Sonra fazla bunny yaptıktan sonra evet, şu an gördüğünüz üzere biraz uçtuk. Tekrar uçalım. Zor hareket tabi arkadaşlar bunu yapmak. Biraz zaman alır. Tekrar şuradan bir bomba alalım. Alışa alışa yapıyorsunuz arkadaşlar bunny, yani zor hani aslında. Kontrolüne ısına ısına yapabilirsiniz hani çok rahat bir şekilde. Şimdi tekrar uçalım bakalım. Bunu single player'da yapıyorlar speedrun olarak. Aslında Android'de hani speedrun yapmayı planlıyorum ama bayağı zor, hani üzerine çalışıyorum hani. Hoppa, şimdi tekrar zıpladık. Son bir kez daha zıplayayım arkadaşlar. Şuradan biraz armor alsak. Aynen. Şurada armor vardı aynen. Çünkü tabi bomba bayağı canımızı azalttığı için armor alıyorum. Ölmeyelim diye en azından. Tekrar bir ban yapalım. Yere bakarak zıplamak daha mantıklı. Şey yaparken, uçmak için. Aynen, aynen bu şekilde. Neyse arkadaşlar, umarım öğrenmişsinizdir arkadaşlar. Denemek için Crossfire map'ini rahat bir şekilde açıp burada deneyebilirsiniz. Burası çünkü uzun, büyük bir alan. Burada rahat bir şekilde deneyebilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.